Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yanımda MT17 var.
Merhaba. Ben ilk defa sesimi gösteriyorum. Annem izin verdi bu arada. Bir de söyleyeceğim diğer şey ise ben bayağı bir deneme yaptık. Ben çünkü Dream'in adını söylüyorum bayağı.
Bayağı söyle arkadaşlar ama alışacağız.
Yani alışkanlık biraz.
Yani biz artık deneme, artık ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz.
Evet.
Provaları yaptık.
İnşallah. <laughs>
Arkadaşlar inşallah bunu eksiksiz tamamlamayı düşünüyoruz. Bunu görüyorsanız zaten tamamlamışız demektir.
Bu arada siz Brawl Stars'tan ID'nizi, kodunuzu yazın. Arkadaş ekleyebilirim.
Yorumlara yazın, bir de PKXD kodunuzu ve adınızı yazın arkadaşlar.
İkisini de yazabilirsiniz veya birini...
Stumble Guys'ta da yazabilirsiniz ama belirtin Brawl Stars mı PKXD mi falan diye belirtmeyi unutmayın.
Evet. Hepsini de yazabilirsiniz yani. Ama adlarını söyleyin yani.
Evet arkadaşlar.
Ama birini de yazabilirsiniz. İkisini de, üçünü de. İstediğiniz kadar yazın.
Arkadaşlar bu arada MT17'nin kanalı başlıkta abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yakında videolar çekmeye başlayacak kendisi de inşallah.
Yani inşallah 9-10 yaşında olur.
Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, küçük kuzenim. <laughs>
8 yaşındayım. Ne küçük.
Küçük.
İşte sana göre küçük biraz. Doğru diyorsun.
Evet arkadaşlar. Bu arada beni de çok büyük zannetmeyin arkadaşlar. Çünkü ben de 11 yaşına girmeme 2 ay kaldı.
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, Çocuklar Birliği olarak videoyu çekiyoruz. Bu arada ama şaka bir yana 1.54 1.55'im yani hiç öyle küçük bir şey beklemeyin ve bayağı bir şeyim yani, büyüğüm arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Bu arada annemin hesabı. Burada gösterebiliyor musun? Annemin hesabı. Şu an. Şurada.
Adını söyleyeyim, YSMN 1334 arkadaş eklemek isteyenler istek atsın arkadaşlar.
Benim annem o. O benim annem. Bir de Hazal diye bir arkadaşım var.
Evet. Ve arkadaşlar
Zıp zıp zıp.
PKXD videosu yapan Ruru'nun kanalını söyleyeceğim. Magic Dreamland manzara fotoğrafı falan koyduk Google'dan arkadaşlar.
Magic Drum. Look, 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 look.
Kıytırık benim adıma benziyor. Neyse.
Bir
Kıytırık değil aslında. Güzel fotoğraf koydum.
de bazı YouTuber'ların
Evet, benim YouTuber arkadaşlarımın yüzleri kapalı. Bazı videolarını göstermemi istiyorsanız bir de kanallarına inşa arkadaşlar.
like, like, like.
250 yapın, like atın arkadaşlar. 20 like falan olursa ya da bilmiyorum arkadaşlar.
Ya yani bir 1000 olsun ya. Bir tane arkadaşım var yani.
Çok istiyorum bunu yapmayı. O yüzden lütfen video like atın. Belki yaparım.
Bir de benim bir tane arkadaşım var. 1000 like'ları falan var. Yani çok like'ı var. İnşallah sen de onun kadar gibi olabilirsin yani.
İnşallah arkadaşlar. Olabiliriz inşallah.
İnşallah.
Yakında olacağız. Tamam, şimdi arkadaşlar asıl konumuza gelen MT17 ile beraber bir gün geçiyoruz.
Aa. <gasps>
Bu arada gerçek hayatta videoların gelmesini istiyorsanız iki elması o.
Toplayalım hemen. He. Ben de bu kadar.
<laughs> Ne boş verin arkadaşlar. Gerçek hayatta videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Like arkadaşlar. Max up like.
Crazy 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 crazy.
Like atarsanız hepsi gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin.
Evet.
Evet, şimdi
Evet. Evet. Bu arada gerçekten yani Brawl Stars, Stumble Guys, PKXD yazın yani.
gelecek arkadaşlar farklı videolar. WePlay videosu çektim. Daha fazla isterseniz şey yaparız.
Belki biraz like gelirse Brawl Stars çekmeye başlayabilir.
Evet. Artık konumuza geçebilir miyiz? Petran oynayacağız arkadaşlar. İlk başta taşıma isteği attım hadi Petran.
Bir de yani kodlarınızı yazın PKXD, Brawl Stars, Stumble Guys.
Onları söyledik zaten yazarlar diye umut ediyorum.
Tam söyledik.
Ay şu zırh çok güzel.
Ne
Dolphin zırhı. Çok güzel.
Ne sırfı?
Dolphin zırhı. Neyse.
Dolby mi?
Neyse. Ben Petran'a girdim valla.
Hadi gel. Neredesin?
Fışt.
Ay ben seni göremiyorum. Sen...
Neyse girip geliyorum.
Birinciyim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de sonuncuyum. Çok güzel değil mi?
Evet ben birinciyim. Bana...
Ben gidiyorum arkadaşlar ya.
Gördün mü?
<laughs> Gidiyorum.
<laughs> Bebeciğim.
Normal Crazy Run olsaydı tabletten bir de ben ikimiz de tabletten gördün sen.
Evet.
Üf arkadaşlar ya. Neyse tamam.
Hadi gel.
Şimdi arkadaşlar robota gidip geliyoruz.
Robot'a gidiyoruz. Robot'a.
Fış.
Baram.
İftar şampiyona giriyoruz arkadaşlar. Başlattım arkadaşlar. Bakalım. Şunu istiyorum ben. Pizzalı çok seviyorum.
Ya ben de şu blok veya hemen lazerli gelsin istiyorum.
En sevmediklerim ya. Şaka mıdır?
Ama ben bunu hiç sevmiyorum ki. Ya bu ne? Bu ne?
Çok sevmiyorum arkadaşlar. Hatta dürüst olacağım. Hiç sevmiyorum.
Herkese buradaki şu an bu oyundaki herkese söylüyorum.
Seven varsa çok özür dilerim.
Hiçbir bombaya değmeyelim lütfen.
Çok, lütfen arkadaşlar hiçbir bombaya değmeyelim. Yoksa <laughs> kanaldan anlarım diyormuşum.
Yoksa kanalda ben malım diyorum. <laughs> Hadi bakayım.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir de sonda şey yapıyor ya, love diyor. Onda çok gıcık oluyordum.
La bir daha yok.
Başa geliyoruz. Anladım, ben kaybettim oluyoruz. Arkadaşlar bu videoyu kaçıncı çekişimiz bilmiyorum.
Evet. Hep adını söylüyorum.
Söyle arkadaşlar.
Dream'in.
Tam daha fazla seslenme de Allah korusun.
<laughs> Söylemeyeyim.
Söyleme evet arkadaşlar.
Dream'in adını söylemeyelim.
Çok tahmin edeceğiniz adlardan bir tanesi mi? Yorumlara adımı tahmin edin arkadaşlar. Bakalım.
Yani 4 harfli. Ben de 4 harfli. Bilmek çalışın yani çok kolay.
4, 5, 4 ya da 5 harfli arkadaşlar.
Ya bu arada ben size büyük bir ipucu vereceğim.
5, 5 ya.
Adım etek gibi bir şey. Ben hiçbirini sevmiyorum.
En sevmediğimiz oyun arkadaşlar.
Evet, geliyorlar metaller. Aa, kazandım.
Ya kazandık bile, kazandık.
Canımız hiç gitmedi. Senin gitti mi?
Benim gitti gitti.
Aa, benim hala galiba hala. Aa, sevdiğim geldi, istediğim.
Ben bunu sevmiyorum arkadaşlar.
Ben bunu seviyorum. Hala canım 3.
Ne atlıyorsun ki buradan şey yapsaydın? Bak.
Ana hala, ama bu arada hala benim canım 3. Anam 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 anam.
Anladık.
Aa, buradan giriyormuş.
Anama.
Anam.
Arkadaşlar şeyin şarkısı geliyor aklıma. Neydi? Sezen Aksu. Sezen Aksu'nun yeni şarkısı var ya, o geliyor. Bir yandan da stres oluyorum şu anda.
Dream. Senin canın gitti mi bir tane daha?
Gitti bir tanesi. Evet gitti.
Benim hala 3. Sigma boy.
Ne Sigma boy be. Çok cringe.
<laughs>
Arkadaşlar cringe'den geberiyor ya. Aa, arkadaşlar seviye tamamlanınca ne oldu? Kazandık. Kral tacımız takılı arkadaşlar.
Takılın. Evet.
Selam arkadaşlar.
Siz de oyuna girip kazanırsanız sadece süreliğine verebilir. Ama tabii ki gidince geriden olur.
Herkes biliyor MT17.
Bir de benim kral tacım var zaten. Dondurma kral tacı.
Tamam arkadaşlar şimdi.
Fashion Star.
Hayır, kombin yapmaca dedik ya.
Ha.
Çıkıyoruz arkadaşlar şimdi.
Direkt buradan.
Şimdi arkadaşlar geldik. Şimdi MT17 kombini seç.
Evime.
Hangisi olsun?
Ben dur bir dakika.
Söyleyeceksin.
Nasıl?
Dokunma. Söyleyeceğim.
Erkek kombin yapabilir miyiz?
Evet.
Yok ya dur. Bence şu olsun bak.
Bir dakika. Şunu bir kaydedelim arkadaşlar. Elden gitmesin.
Galiba bunu ben yaptım.
Evet, onu şey yapıyorum.
Bu bence evet. Bu kalsın ya bu yüz.
Kalsın.
Çünkü kız yapacağım, aklıma bir geldi. Çek.
Şunu şey yapıyorum.
Çek. Ana bu arada sende o şey var mı?
Ne?
Ya bir dakika, sen bu arada şunlara gir.
Neyse.
Hani şu mutluluk şeyi var mı?
Ne?
Ha bu. Aa, ondan.
Onlar.
Aa, bunu koyalım.
Koydum.
Abi. Şimdi saça.
Ben tıklarım.
Ben tıklamak istiyorum. Şimdi buna saç bakayım.
Bu mu?
Ah, buradan yakışmadı. Tamam, o kalsın, bu kalsın, bu kalsın, bu kalsın.
Arkadaşlar aynı kombini mi yapıyor belli değil.
Evet, aynı kombin değil bu arada.
Aynısı şu an.
Her şey, her şey, her şey, her şey, her şey, bro.
Öbür ucuna gittin.
Bro. <laughs>
Şimdi hangisi?
Oh my god. Kombin olsun diye. Ya da dur, bu.
Şey yaptım. Arkadaşlar.
Ha bu erkek şeyi değil mi?
Kombine bak.
Ada dur. Anam.
Şu an bana bıraktı bu arada. Ben yapıyorum direkt.
Ama hayır.
<laughs> Evet evet. Wang. <laughs>
Ay çok güzel var.
Wang.
Lan.
Wang.
Lan.
Wang.
Lan.
Wang.
Lan.
Wang. Wang. Yapma. <laughs> Yapma.
Lan.
Şu andan ifşaya başlayabilirsin kardeşim. Zaten ben kanalım yok.
Ben Tony'nin hesabında elmas harcamak istiyor sanki.
<laughs> Hayır. Elmasım zaten 21, ne yapacağım?
Ah.
<laughs>
Ah. Ama bak çok güzel şey var burada. Bak göstereyim mi?
Ya yapma.
<laughs> Neyse arkadaşlar, kıyafete devam.
Evet. Bu arada ben biraz kıyafeti kötüleştirdim, üzgünüm.
Evet, iğrenç oluyor.
Ne yapsam? Bence bu daha güzel.
Ya o iğrenç şapkayı alma.
Ben direkt saç şapka şakmayacağım.
Şapka takmıyor arkadaşlar.
Hemen ben bunu koyuyorum. Yapma.
20'ye kemik <laughs> bir elmasta açılıyor.
Ya. Ya o kemiği ben biliyorum, sen gösterdin de.
Ah.
Kötü. Anlamıyorum.
Ben aldım.
La la la. <laughs> Olsun. Bu.
Arkadaşlar kombine bak ya Rabbim ya Resulallah.
Kombin şu an çok güzel. Evet, çok güzel. <laughs>
Full onu giyseydin.
Kombin çok güzel.
Kombinler Zara'dan.
Sırada kombins.
Bana bahset dostum paradan. Annem de taş, babam Alaman. Pembe karbon kaplı arabam.
Kombins, kombins, kombins.
Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yadan.
Kombins.
Mete 17 flex. <laughs> Yürüt gemileri karadan.
Bu kıyafeti kaybet. Nereye?
Kaydetme.
Ha bu ne? Bu ne?
Kaydetme.
<laughs> Bu ne?
Atlet don takımı yaptım. Ya kaydetme.
<laughs>
İptal iptal. Arkadaşlar göstereyim.
Senin don şeyi ama. Çok komik.
Evet arkadaşlar, şöyle kıyafeti böyle yaptım.
Yani bence güzel oldu. Bence. <laughs> Aa bir dakika.
Tamam arkadaşlar, şimdi sıra onda.
Bence bir dakika petit ayarlayalım. Tam olsun.
Pet ayarlamayalım ya.
Peti de ayarlayalım. Tamam, peti ayarlamayalım.
Kombin diye anlaştık.
Yani kombin, evet. Hadi ben al bakalım. Al bak.
Evet şimdi arkadaşlar, LOL mu var sende, aldın mı?
Ben de çok şey yok. Almadım. Kutulardan geldi bazen.
Oh. Aa, kutu aldın mı?
Yok, kutu almadım. Direkt kutulardan çıktı.
Ben erkek kombini yapmak istemiyorum. Ama erkek yapalım, hadi erkek olsun arkadaşlar.
Evet. Arka olsun.
Yapınca geliyorum.
Sen de kombinini giy.
Arkadaşlar kombini şey yaptım. Neyse, onun da kombini bu şekilde oldu. Ben kombini yapayım. Arkadaşlar ben de o kombini tekrardan yaptık bu şekilde.
Aa bir dakika. Gözlük değil. Gözlük değil. Gözlük öyle.
Tamam arkadaşlar, şimdi yaptık gördüğünüz üzere.
Bir yakına gel. Benim blobum gözüküyor çünkü. Blobum seni kaplıyor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu.
Oh my god.
Nasıl oldu sizce? Birbirimize yaptığım MT17'ye yaptığım kombin böyle. Onun da bana yaptığı kombin bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.